Yurdumuzun düşman işgalinden kurtuluşunu müjdeleyen otuz Ağustos Zafer Bayramı, tarihimize damgasını vurmuş eşsiz bir kahramanlık örneğidir. Başta bu zaferi bizlere armağan eden Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor, kahraman ordumuzun ve aziz milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Bülten Özel'den herkese merhabalar. yirmi sekiz Ağustos haftasında dünyada yaşanan önemli gelişmeleri aktarmak için yine karşınızdayım. Evet, ilk haberimiz yine A B D'den geliyor. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne saldıran Proud Boys adlı grubun başı Joseph Biggs on yedi yıllık hapse mahkum edildi. Biggs için federal savcıları otuz üç yıl hapis cezası istemişti. Ancak hakim on yedi yıl ceza verdi. Biggs'in aldığı on yedi yıllık ceza kongre baskınına katılan kişilerin aldığı cezalardan en ağırı oldu. Bir sonraki haberimiz ise Afrika'dan. Afrika'da asker yönetime el koydu. Gabon'da otuz Ağustos sabahı gerçekleşen askeri darbe sonucunda ülkenin Afrika Birliği ile olan tüm bağları kesildi. Afrika Birliği Barış ve Güvenlik Konseyi ise Cumhurbaşkanı Ali Bongo'nun devrilmesini şiddetle kınadı ve anayasal düzene geri dönülmesini istedi. Ayrıca Afrika Birliği'nin Gabon'da yaşanan bu askeri darbeye bir gün sonra tepki vermesi de oldukça dikkat çekti. Bir diğer haberimiz ise İtalya ile ilgili bir uyarıyı içeriyor. Birleşmiş Milletler İtalya'ya toplumda ve spor müsabakalarında ırkçılık ve ayrımcılıkla mücadele için daha fazla çaba gösterme çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler Irk Ayrımcılığının Önlenmesi Komitesi, İtalya ve Hırvatistan'la ilgili olan raporunu yazılı olarak paylaştı. Raporda İtalya'da siyasi liderler ve üst düzey yöneticilerin Afrika kökenli ve diğer azınlık gruplar hakkında ırkçı ve nefret dolu söylemlerde bulunduklarına dikkat çekildi. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Rusya'da bir araya geldi. İki bakan bölgesel ve küresel konuların yanı sıra Tahıl Koridoru Anlaşması'nı da ele aldı. Görüşme sonrasında ortak bir basın toplantısı düzenleyen Fidan, Tahıl Koridoru'nun yeniden canlandırılması için Türkiye'nin her türlü desteğe hazır olduğunu vurguladı. Lavrov ise Tahıl Koridoru'na ilişkin Rusya'ya güvence verilmediği müddetçe hiçbir ilerleme kaydedilemeyeceğini belirtti.
Uzun zamandır merak konusu olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında gerçekleşecek görüşmenin tarihi belli oldu. İki lider dört Eylül Pazartesi günü Rusya'nın Soçi kentinde bir araya gelecek. Görüşmenin en önemli konusu bir önceki haberde de bahsettiğimiz Tahıl Koridoru Anlaşması olacak elbette. Fakat Suriye'deki son durum ve Rusya-Ukrayna savaşında gündeme gelmesi bekleniyor. Bir sonraki haberimiz maalesef üzücü bir haber. Johannesburg'daki çok katlı bir binada sabah saatlerinde başlayan yangın sebebiyle biri bebek, elli sekiz kişinin öldüğü ve çok sayıda kişinin de yaralandığı bildirildi. Güney Afrika Acil Durum Yönetim Servisi ise maalesef ölü sayısının çok daha yüksek rakamlara çıkabileceğinden korktuklarını bildirdi. Evet, bültenimizi bir salgın haberiyle sonlandırıyoruz. Lejyonella bakterisinin sebep olduğu bir akciğer hastalığı olan lejyoner hastalığı sebebiyle Polonya'da on altı kişi hayatını kaybetti. Bu salgın ülkenin güneydoğusundaki şehirlerde görülmeye başladı. Yetkililer salgının kaynağını araştırmaya devam ediyor. Bu haftada bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haftada dünyada yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktarmak için yine aynı yerde, aynı saatte ve aynı günde karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın.